on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Şahlandı, ayaklandı halk, düşmanı oldu. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş, Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Gün geldi on dokuz Mayıs, bir kıvanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu. Devrimler yürür el ele, tüm inanç oldu.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi, haydi yürü ileri.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Bir hızla kötülüğün geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız. Bir hızla kötülüğün geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
on dokuz Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri. Vardı Samsun'a Mustafa Kemal, haydi haydi yürü ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı,
Konvoyun çoğunluğu nerede?
Yeni çıktı ya. O malzeme.
Konuşan kim?
Ben.
Sen kimsin?
Sen de.
Ya şunu banlayın ya. Allah aşkına banlayın.
Kim o ya?
Adam da rahat bırakın. Ali Ali banlayın şunu. Ben sürüyorum şu an, banlasam banlayamam.
Ali.
Heh.
Yapma beni.
Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez. Samsun'da başlayan savaş Samsun'da bitmez. Toplarda, tüfeklerde
Ali sollayanları kilitlettiriyorum biliyor musun?
Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez.
doksan beş
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler.
Oğlum bak freni basacağım duramayacağım şimdi, yürü git arkamdan. Olan sana olur. Arabanın fiziği daha iyi.
Büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlere
Ezili vereceğiz şimdi altında, yürü.
O matkabı bir atarım yüzde yüz yersin belki seni.
Gün geldi on dokuz Mayıs.
Bak solluyor, bak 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 bizi görüyor. Hep düz çizgi.
Bak bak altta Memduh Başkan var ya.
Dedim ben sana özel mesaj attım ya.
Ha.
Çakmam burada dedim.
Yapmayın ya.
Oğlum bu nedir ya?
Eee kaç? iki yüz sekiz dikkatli gelin.
Ee, soldan iki tane araba geliyor, dikkat edin.
Aynen soldan araba geliyor. iki yüz sekiz araba geliyor.
Taklacı, taklacı burada.
Abi ben sağ
Helal. Abi yolun ortasında durma ya.
Bak sabitleyici ileride duruyor.
Beyler, bir dakika
Bak onun arkasına çek. Pardon.
Ta tamam.
Hep birazdan konuşmayalım bak. Görüntü ses kirli olur.
Kardeşim bir şey diyebilir miyim? Şu önündeki arkadaş. Önümüzde kaza yapıyorlar. Biz sollayamaz mıyız onları?
Kaza yapanları sollayabiliriz.
Abi arıza tamam da yani buraya arıza tamir edip gel gelmen lazım.
Sıkıntı yok değil mi onda?
Bir tek tek konuşur musunuz?
Cafer cevap veremeyiz sana çünkü şu an herhangi bir şehirde değiliz. İki şehir arasında yoldayız. Sen de zamanla gelmediysen şu an katılamazsın. Bu kadar basit.
Oğlum bu ne? Ya şu alttan yazanlar habre yazmasın ya.
Ya konvoy başı bu.
Araba geliyor.
Veya Dinçer yüz doksan onu bir halledebilir mi?
Aga geliyorum.
Dayı ne yapıyorsun? Ne oldu?
Şu yirmi beş sabit giden arkadaş kimdi?
Var.
Önde
yüz yetmiş bir yolda durma.
yirmi beş sabit.
altı yüz on dört, altı yüz on dört report. altı yüz on dört report.
Yılmaz Lojistik'te kim var?
Hey siz bu bak bunlar devam ediyor.
Beyler. iki yüz yetmiş dokuzda iki yüz yetmiş dokuzda tren şeyi var.
altı yüz on dört report, altı yüz on dört report.
Bir dakika dinler misin? iki yüz yetmiş dokuzda tren şeyi var. Dikkatli gel.
Ya abi
Diğer odaya geçildi.
Hocam siz bağırınca bir şey değişmiyor yani.
Abi.
Tamam elli sabit mis gibi gidiyoruz.
Abi yüz altmış dokuzu banlar mısın lütfen ya?
Niye sabit
Abi,
Arkadaşlar
tek tek
Bir sakin.
Sola dönüyorum, yavaşlıyorum arkamda. Tur abim var, kim var? Dönüş, dönüş yapıyorum, yavaşlayın.
Ben yokum. Ben
Kim var?
Abi ne yapıyorsun?
Ya geçin şu taklacıyı, Allah için geçin ya.
Serkan sensin arkamda.
Report. yirmi altı report.
Serkan elli sabit tekrar.
O eee
Beyler. Sollanları ilk ilk sollayışında kick edeceğim, bir daha gördüğüm zaman banlatacağım direkt.
sekiz rapor.
Şu bak şu susar mısın bak? Şu T S'de de bağırmayın. Kimse size bir şey yapamaz şu an. Ne admin var T S'de ne başka bir şey var. O yüzden buraya yok şunu kilitleyin yok şunu banlayın diye konuşmanın hiçbir manası yok şu an.
Okan siz yolda mısınız?
Ha sürüyor mu?
Abi arkada birileri durmuştu ama.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim de? Ben azıcık geri
Biz tam olarak
elli sabit.
Abi
Y G'ye doğru giriyoruz bak.
Nereye doğru?
üç yüz altmış kilometre var.
Özgür adamsın ya, helal olsun sana be.
Özgür abi çalışıyor abi zaten, bağırmanıza gerek yok.
Tren elli sabit gidiyorum abi.
Ben de elli sabit gidiyorum, tren yolundan geçiyorum. Tren yolundan biriniz açık biriniz de kapalı olabilir. Önünüzdeki fren yaparsa kaza yapmamak için mesafenizi ayarlayın.
Ah be.
Siz kaçıncı kilometre?
Steam
Cafer'i kickleyebilir misiniz? Okan şeyden, T S'den.
Aynen ya, alttan habire yazıp yazıp duruyor.
altı yüz on dört solum.
iki yüz doksan üçte bir lag var.
Abi onlara bak, biz bir şey yapamayız var, varsa.
Ne zaman lütfen kickler misiniz ya? Üstüme çıkarttı arabayı.
Abi orta şeritte mi gidiyoruz? Sağ sağ şeritte mi?
En arkadan gelen sen misin?
Okan Okan.
Biri solluyor şu an beni.
Okan en arkadan gelen sen misin?
Dur. Anlatacağım. Ha birisi de yola doğru.
Abi arka taraf yani.
iki yüz on beş.
Şakalar lojistik mi? Semih mi dalıyorlar?
Aynen. Bak işte. Ee,
Hayda, Kaan Reis gitti lan.
Adam yanında
Nereye gitti lan?
E, gitsin gitsin. Herkesi sollayarak geçti ya burada.
Hak etti, hak etti.
Tam solumdan geçiyordu, banlandı.
Lan infosunu aldık ya.
Vallahi Özgür abi çalışıyor.
E, film çektin lan.
Ha, yüzde seksen yedi.
yetmiş.
En öndeki kişi kaçıncı kilometredesiniz?
iki yüz üç.